Çek ellerini onun üzerinden. Sultan!
Burada olmak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Senin annen.
Annem olması hiçbir şey değiştirmez. Sınırı aştı. Daha önce olanlarla kaçırılmanızda bile parmağı olabilir.
Biliyorum ama...
Biliyorum derken?
Gitmek zorundayız kızım. Burada kalamayız. Kalbim bunun için çarparken olmaz.
Hira'nın Orhun'a olan duyguları ve Afife'nin ona yapacağı kötülükler ön planda olacak. Hira, Orhun'dan uzaklaşmayı planlayacak ancak Orhun onu bırakmak istemeyecek ve hayatının tehlikede olduğunu söyleyecek. Hira, Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu açıklayacak ve Afife'nin geçmişteki yalanlarını öğrenerek şok olacak.